Ettiklerin uyutmuyor değil mi baba?
Sus! Konuşma, sus! Yeter artık, yalan söyleme! Yalan söyleme! Sırf seni affedeyim diye yalan söylüyorsun. Sen uydurdun hepsini. Dilşah'a ettiklerini saklamak için gözlerime baka baka yalan söylüyorsun.
Baba, hayırdır nereye gidiyorsun?
Uyku tutmadı.
Vicdanın rahat ettirmiyor değil mi?
Benim vicdanım temiz.
Temiz. İlla temizdir canım.
Senin derdin ne?
Hatırlarsın ben eskiden arabaları çok severdim. Senin arabalarını kaçırırdım, sen de fark edince bana hep kızardın.
Cihan.
Kaç yaşlarındaydım ya? 14-15 değil mi? Tabii tabii. O yaşlardaydım. Sen çok güzel 0 kilometre bir araba almıştın, koyu yeşil. Onu bizim pamuk fabrikasına teslim etmeye getirmişlerdi. Sen yoktun fabrikada. Yusuf amca vardı, bir de ben vardım. Sonra ben o arabayı kaçırdım. Aldım arabayı, götürdüm fabrikanın kapısına çaktım. Yusuf amca çıkardı beni arabadan. Arabanın çamurluk, sağ far, hepsi dümdüz olmuştu. Ama araba sağlamdı, çalışıyordu. O zaman ben sana bu olayı niye anlatmadım biliyor musun? Çünkü ertesi gün sen o arabayı satmak için göndermiştin. Ne kimseye hesap sordum bu arabayı kim vurdu diye. Ne gelip beni buldun kızdın. Neden?
Hatırlamıyorum. Şimdi gece gece yeşil bir arabanın peşine mi düştün?
He baba, gece gece yeşil bir arabanın derdine düştüm. Ne oldu arabaya?
Sen bana ne demeye çalışıyorsun Can?
Şimdi o olay gece, sana abimin olayın olduğu gece. Sen o arabayla oraya gittin. Bu çobanın bahsettiği yeşil araba da o arabadır. Abimle Dilşah'ın haberini aldın. Buluşacaklarını duydun. Apar topar arabaya binerek onların peşine düştün. Sonra da sen o arabayı daha evin önüne koymadan sattın. Korkundan kimseye de soramadım bu arabayı kim ne yaptı diye. Ha? Hatırlıyorum baba, hatırlıyorum. O araba senin.
E haydi konuş baba, de bana bir şeyler.
Ben bir şey bilmiyorum.
Ya Azize Aslan Bey ölen oğlu için ailemizin üzerine kabus gibi çöktü. Sen hala susuyorsun öyle mi?
Ben ne o gece oradaydım ne de bir şey biliyorum.
Ya baba hatırlıyorum diyorum sana, hatırlıyorum. O araba senindi, sen de oradaydın. Ne oldu o gece? De bana ya, ne oldu o gece? Bak baba, Mehmet Aslan Bey'i ya sen vurdun ya da abim vurdu. Abim hiçbir şey hatırlamıyor. Ama sen hatırlıyorsun. Şimdi de bana, kim vurdu? De bana ya, kim vurdu?
Bendim. Anlıyor musun? Bendim. Abim beni gördü. O gece kaza yüzünden her şeyi unuttu. Bendim. Mehmet Aslanbey'i ben vurdum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.